Merhaba arkadaşlar, C derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyonların içinde veya fonksiyonlara parametre olarak structure'ları göreceğiz. Önceki derslerimizde yaptığımız gibi bir tane öğrenci veri tipi oluşturuyoruz struct olarak. Ve bunun 3 tane alanı var. İsim, soy isim ve numara şeklinde. Arkadaşlar, biz bunu bu dersimizde bir fonksiyona göndereceğiz ya da fonksiyondan dönüş değeri olarak bu değerleri alacağız arkadaşlar. Biraz karışık olduğunu farkındayım ancak çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Zaten kolay bir şey. Normalde arkadaşlar biz nasıl tanımlıyoruz struct'ımızı, nesnelerimizi? Struct öğrenci, öğrenci 1 diyerek tanımlıyoruz. Ve daha sonra nasıl başlatacaktık bunu? Nasıl başlatıyoruz arkadaşlar bunu? Şu şekilde. Mesela ismin yerine Mustafa Murat Coşkun sırasıyla şu şekilde. Soy ismi yerine Coşkun geçti gördüğünüz gibi. Daha sonra 156 diyerek arkadaşlar biz 3 tane alanımıza da arkadaşlar değer vermiş olduk. Daha sonra ben bunu bir tane fonksiyona göndermek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bu fonksiyonumuz sadece bu öğrenci 1 nesnesini bastırmasını isteyeceğiz. Yani öğrenci veri tipinde bir değeri bastırmasını isteyeceğiz. Bu yüzden de arkadaşlar göster diyorum. Ve bir tane burada struct alması gerekiyor. Normalde mesela int veri tipinde bir şey gönderdiğimiz zaman nasıl gönderiyorduk? Şu şekilde gönderiyorduk. Yani veri tipini giriyoruz ve değişken adını gönderiyoruz arkadaşlar. Burada aynı şekilde struct'ımızı aynı şekilde gönderiyoruz. Yani burada artık veri tipimiz struct öğrenci şeklinde oldu. Ve daha sonra değişken ismimiz de A olsun mesela arkadaşlar. Bu şekilde parametre olarak gönderebiliriz biz fonksiyonlarımıza. Şimdi burada printf olarak şöyle bastırıyoruz. Öğrencinin bilgileri diyoruz. Ben iki nokta üst üste bırakalım. %S, %S ve %D olsun. Şimdi A nokta isim, A nokta soy isim, A nokta numara dediğimiz zaman biz bu veri tipindeki nesnenin elemanlarını bastırmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde gidiyor. Çünkü biz zaten yeni veri tipi belirttiğimiz için hiç farklı bir şey yok. Direkt struct öğrenci A diyerek arkadaşlar bir veri yapısını buraya gönderebiliriz. Peki burada nasıl çağıracağız? Çok kolay bir şekilde göster diyoruz. Ne gönderecektik arkadaşlar? Struct öğrenci veri tipinde bir şey gönderecektik. Burada da öğrenci birimiz var. O yüzden bunu gönderelim direkt. Öğrenci 1 diyerek bunu gönderiyoruz.
Ve arkadaşlar derle ve çalıştır diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi öğrenci bilgileri Mustafa Murat Coşkun 156 diyerek bastırdı. Burada göster isimli fonksiyona biz struct öğrenci veri tipinde bir şey gönderdik. Yani öğrenci 1'i gönderdik arkadaşlar. Burada bu bunu aldı ve bilgilerini gayet başarılı bir şekilde bastırdı arkadaşlar. Şimdi bunu bir silelim. Bunu da silelim arkadaşlar. Sadece struct öğrenci öğrenci 1 kalsın. Şu an tanımlanmış ama içindeki değerler bilinmiyor. Daha doğrusu içindeki değerler daha verilmemiş arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Burada da şöyle bir şey yapacağız. Bu sefer de bir fonksiyondan bu öğrenci veri tipinde bir şey dönecek. Bunu nasıl yapacağız? Mesela normalde bizim mesela şöyle bir şeyimiz olsun. Fonksiyonumuz olsun arkadaşlar. İçindeki değer önemsiz şurada. Yani içine şu anda salladım. Böyle bir şey olsun arkadaşlar. Bu ne dönüyor? Mesela bu int dönüyor. Bu da bir veri tipi. O zaman mesela bizim bir fonksiyonun struct dönmesi için bunu direkt struct öğrenci diyerek veri tipimizi bildiriyoruz. Ve daha sonra fonksiyonumuzun ismini bildiriyoruz arkadaşlar. Değer al diyerek. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bizim fonksiyonumuz bir tane struct öğrenci şeklinde bir şey döndürüyormuş. Şimdi içeride arkadaşlar ben struct öğrenci yeni diyerek bir şey tanımlamak istiyorum. Daha sonra scanf yardımıyla ilk başta printf ile bilgilerini girin yazalım. Lerini girin yazalım. Daha sonra scanf yardımıyla arkadaşlar %s, %s ve %d yardımıyla bu yeninin içine arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Mesela ismin yerine %s ile kullanıcıdan aldığımız bilgileri yazıyoruz. Daha sonra yeni nokta soy isim aynı şekilde. Daha sonra yeni nokta numara diyerek arkadaşlar biz burada kullanıcıdan bilgilerimizi alıyoruz. Şimdi burada ben tanımladım. Buradan kullanıcıdan bilgilerimi aldım. Şimdi artık benim bunu döndürmem gerekiyor arkadaşlar. Return diyerek bu yeniyi döndürürsem benim fonksiyonum aynen istediğim gibi çalışır. Yani öğrenci veri tipinde bir değer döndürüyor. Yeni diye bir değer döndürüyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Burada yeni diye bir değişken dönüyor. Bizim önceki derslerimizde şöyle bir şey göstermiştik. Olan bir veri tipini diğer tarafa eşitlersek aynı bilgiler o tarafa da gider. Yani şu şekilde yapabiliriz bunu. Bu struct öğrenci, öğrenci bir tanımladık ve burada artık arkadaşlar bizim bu değer al fonksiyonumuzu çağırabiliriz.
Şimdi bu değer al fonksiyonu çağırınca arkadaşlar bizim ilk başta scanf ile kullanıcıdan bilgi alacak. Daha sonra return yeni diyerek struct öğrenci yapısında bir şey döndürecek ve daha sonra da biz bunu öğrenci 1'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra ne yapmıştık? Pardon. Göster diyerek, pardon özür dilerim. Göster diyerek arkadaşlar bu öğrenci 1'i biz bastıracağız. Evet arkadaşlar. Evet, bilgilerini girin. Şu anda neyimiz çalıştı? Hemen çalıştırmadan önce görelim. Şu an değer al fonksiyonumuz direkt çalıştı arkadaşlar. Struct öğrenci yeni oluştu ve bilgilerin girin satırı geldi. Şu anda bizden 3 tane bilgi bekliyor. Mustafa olsun arkadaşlar. Coşkun olsun. Ve 156 diyerek biz bilgilerimizi girelim. Daha sonra bu bilgiler bu yeninin içine yazılacak ve daha sonra yenimiz dönecek. Yenimiz döndüğü zaman arkadaşlar burada artık struct veri tipinde bir şey olacak. Yani struct öğrenci veri tipinde bir değer dönecek ve bunu öğrenci 1'e eşitlediğimiz zaman arkadaşlar biz buradan gelen değerin içindeki değerler bu öğrenci 1'in içindeki değerlere yazılacak ve artık öğrenci 1 burada Mustafa Coşkun 156 yazmıştık. Bu bilgiler aynen öğrenci 1'in içinde de yer alacak arkadaşlar. Ve daha sonra göster öğrenci 1 diyerek biz bunu bastıracağız. Evet. Çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öğrenci bilgileri Mustafa Coşkun 156. Bu şekilde gördüğünüz gibi struct'ları hem parametre olarak gönderdik hem de dönüş tipi olarak arkadaşlar fonksiyonların içine yazdık. Bu şekilde struct'ları efektif bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde struct'lara devam edeceğiz. Daha önemli şeyler göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.